Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin güzide üniversitelerinden birindeyiz. Kampüs alanı içerisindeyiz. Kampüs İntifadası adı altında gençlerimizin tepkilerini, tavırlarını ortaya koydukları ve diğer gençlerimizin umduğumuz bir içtimadayız. Bir içtima. Ben Deniz geçen sene, bundan tam bir sene önce, geçen sene yine burada sizlerle beraber olmuştum. Belki bazı arkadaşlarımız mezun oldular ama sizler devam ediyorsunuz. Ne yazık ki zulüm de devam ediyor. Keşke zulüm bitmiş olsaydı. Ama dünyadaki yaşadığımız yolculuğun bir parçası bu. Geçen hafta Hırvatistan'ın Zagreb şehrinde yapay zeka ile ilgili bir sempozyuma katılmıştım. Sempozyumda bendenize sanal yapay zeka ve ahlak, etik başlığını vermişler. Bir tarafıyla mühendis, bir tarafıyla ilahiyatçı diye herhalde bana uygun görmüşler. Ben de onlara yapay zekayı anlatırken yapay zekanın dünyada takdim ediliş biçimine, özellikle medyada sanki bir şahsiyeti varmış gibi, sanki bu kimi cürümleri o işliyormuş gibi medyada haberleştirilmesine, böylece etik ihlallerini bu yapay zekanın yapıyormuşçasına gösterilen şeyin aslında yanlış olduğunu, olayın tamamen algoritmalarla alakalı olduğunu, algoritmaların da tamamen insanlar tarafından yazıldığını, dolayısıyla yine bir cürüm varsa bu cürümün insan olduğunu, bu cürümün sahibinin insan olduğunu onlara ispat etmek için açtım yapay zekayı, sordum yani. Senin dedim iraden var mı? Yok, asla bizim irademiz yok dedi. İrademizin olabilmesi için dedi, bizim serbestliğimizin olması lazım. Bizim niyet alabilmemiz lazım. Bizim temyiz sahibi olmamız. Bunların hepsini o söylüyor. Ben de onlara okuyorum.
Ancak o zaman dedi, o serbestlikle o zaman yanlış yapınca cürüm işleriz. Yoksa yapay zekanın işlediği bir trafik kazası kesinlikle yapay zekanın suçu değildir. O yapay zekayı tasarlayanların. Böyle aktı aktı konu aşağı doğru. Aklıma geldi, hemen ona sorayım dedim. O zaman dedim, yani kötülük de neden var açıklamış oluyorsun. Çünkü iradenin varlığı kötülüğün işlemek isteyenler açısından üretebileyim diyor. O serbest irade sahibi, temyiz sahibi, sorumlu varlıkların yani insanların işi. İleriye doğru bu olur mu dedim, asla olamaz dedi. Böyle bir şey yok ki bizde. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü biz yaşadığımız ortamın karakterini önden satın almalıyız. Yoksa şok dalgaları yaşarız. Bu ortamın karakteri bu. Daha Hazreti Adem geldiğinde iki kardeş Hazreti Adem'in oğulları Cenab-ı Hak وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını anlat. Haberini anlat. İz qarrabâ kurbânen. Bunların ikisi de Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmak için bir kurban edindiler. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا. Birisininkinden kabul edildi. وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Diğerinden kabul edilmeyince, kabul edilmeyen yani Kabil, kabul edilene yani Habil dedi ki قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Ben seni kesinlikle katledeceğim. Kötülük İnsanın iradesinin bir sonucu. Madem ki seninki kabul ediliyor, Allah seninkini kabul ediyor, benimkini kabul etmiyor. O zaman ben senden kurtulmalıyım. Sanki Allah sadece ben kalırsam benimkini kabul eder gibi. Ödev yapmayanların ödev yapanlardan haz etmemesi gibi bir şey bu. قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Ben seni kesinlikle katledeceğim. İnsanlık ailesi daha 3-5 kişiyken böyle oldu. İrade sahibi olan insan suça yöneldi. Ve bugün o zürriyetlerden gelen Hz. Adem'in çocukları üzerinden çoğalan, Cenab-ı Hakk'ın وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً, Allah o ikisinden, yani Hz. Adem ve eşinden çokça insanlar, erkekler ve kadınlar olarak yeryüzünde yaydı dediği büyük aile içerisindeyiz ve hala birbirimizle boğuşuyoruz. Şu ya da bu sebeple. Dolayısıyla ortamda çok anormal bir şey yok. Yani Hz. Habil gelse görse diyecek böyleydi. Bizim zamanımızda da böyle oldu. Benim kardeşim beni katletti diyecek yani. Bunu önden satın almak yaşayacağımız hayat yolculuğunu doğru yaşamak adına önemli. Bunu hep göreceğiz. Belki Allah göstermesin, yeri gelecek zalimle yüz yüze geleceğiz. Burada zulmün işlenebildiği bir yerdeyiz. Birileri yanlışı seçecek. Burada önemli olan ne? Biz neyi seçeceğiz tabii ki. Önemli olan bizim akıbetimiz, önemli olan bizim bu dünya sınavından çıktığımızda nasıl bir hayat yaşamış olarak çıkmış olacağımız. Çünkü başkaları ne yapmış diye bize sormayacaklar. Sen sahip olduğun imkanlar ile bulunduğun ortamda imkanlarını ne yönde kullandın, sen ne yaptın? Dün İstanbul'da yaklaşık 70 dediler herhalde, farklı ülkeden katılımı olduğu Gazze konulu büyük bir toplantı vardı. Orada Filistinli yetkililer var, diğer ülkelerden insanlar var. Bendenize bir konuşma tevdi ettiler. Orada şunları söyledim. Biz meselelere çoğu zaman başkaları üzerinden bakıyoruz. İşte bu konuda filancalar şöyle yapmalı, falancalar böyle yapmalı, şunlar şöyle yapmalı, zenginler böyle yapmalı, emir sahipleri, idare sahipleri şöyle yapmalı, filanca devlet böyle yapmalı, şu şöyle. Bu iş büyük iş. Dolayısıyla bunları sıralarken bize bir şey düşmez demeye getirdiğimiz bir tablo ortaya çıkıyor. Cenab-ı Hak başkaları ne yaptı, ne yapmadı, ne kadar yaptı bize onu sormayacak. Allah bizi huzuruna aldığında bize verdiği imkanlar ile biz ne yaptık onu bize soracak. Dolayısıyla kendimiz bu işten Allah Azze ve Celle'nin katında mazeretimizi oluşturmuş olarak çıkabilmenin derdindeyiz. Öyle de olmalıyız. O zaman neler yapmalı bir birey, meseleye birey olarak baktığımızda?
Bir birey bir defa bu konuya duyarlı olmalı. Beri tarafta insanlar katledilirken, çocuklar katledilirken bunu umursamaz bir tavır içerisinde olamaz. Peki umursarsa, ciddiye alırsa içi yanar, dert edinir, evvel emirde duaya yönelir. Allah'ım, orada insanlar acı çekiyorlar, onlara yardım et diye Cenab-ı Hakk'a dua eder, namazlarında bu dualarına yer verir. Madde 1. Oradakilere dedim ki şimdi siz gözünüzü yumuyorsunuz ve düşünüyorsunuz. Yani bunu sağlıyor muyum? Ben hakikaten böyle bir kimse miyim? Dualarında o mazlumlara yer veriyor muyum? Madde 2. Elimizde paramız varsa bunun az ya da çok olması önemli değil. Önemli olan sürece katkıda bulunmuş olmak. Verebileceğimiz oranda parayı oradaki insanlara göndermek. Hani az varsa az, 5-10 lira, çok varsa çok. Ama ben duyarsız kalmadım ve ekonomik bir katkıda bulundum diyebilmek. Ayetlerde geçen infak ve enfikû fî sebîlillah. Yoksa kendimizi tehlikeye atmış oluruz. İnfak etmezsek kendimizi tehlikeye atmış oluruz. Cenab-ı Hak ve enfikû fî sebîlillâhi ve lâ tulqû bi eydîkum ile tehlûke buyurdu. Sizin meşhur bildiğiniz kendinizi tehlikeye atmayın ayetinin girişi böyledir. İnfak edin de kendinizi tehlikeye atmayın. Yoksa böyle hani durduk yerde tehlikeli işler yapmayın gibi değil de bağlam olarak Cenab-ı Hak infakı seçmiş. وَاَنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. İnfak edin Allah yolunda da kendinizi tehlikeye atmayın. Dolayısıyla kendimi tehlikeye atmak istemiyorum diyen herkes infak edecek. Bugüne kadar şu kadar infak etmişliğim var. Bu maddeyi de sağlıyorum. İslam dünyasında diğer Müslümanlar benim kadar infak etseydi orada iş bitmişti dediğimiz zaman sanki sorumluluğu üzerimizden atmış oluyoruz. Diğerleri, diğer insanlar da benim kadar infak etseydi orada hiçbir sıkıntı kalmazdı dendiğinde Cenab-ı Hak başkalarının cürmünü bizim üzerimize yıkmayacağı için onlar infak etmedi diye bir şey olmadıysa ben benim üzerime düşeni yaptım ama dediğimizde bireysel sorumluluğumuzu yerine getirmiş olmak sonuçtur.
Ama hocam Gazze kurtulmuş olmuyor. Ya Gazze bu imtihanın imtihan materyali. Bugün Gazze, yarın başka bir yer. Dünyada, coğrafyalarda, mekanlarda, olaylarda sadece bir sınav materyali. Sınav bitince dürülüp kaldırılacak yani. Demeyecekler burası Mescid-i Aksa, burayı böyle bırakalım. Gökler yer dürüldüğünde her şey kaldırılacak. Öyle kendinden menkul, yani ebedi ezeli bir kutsallığı yok. Bir sınavın konusu. Ben kendimi kurtarıyorsam, ben üzerime düşeni yapıyorsam sonuç alıyorum demektir. Madde 3. Harcarken öyle, Allah yolunda infak etmek, bir de harcarken bunlara destek verdiğini söyleyen, özellikle global ölçekteki büyük firmalar, bunları boykot etmek. Evet, ben boykot ediyorum, almıyorum diyorsak biz kendimizle ilgili imtihanımızı veriyoruz demektir. Dördüncü madde, bu bildiklerimizi çevremizdeki insanlarla paylaşmak. Kamuoyunun oluşmasına ve artmasına katkı sağlamak. Şimdi Filistin'den bakınca Türkiye'nin kamuoyunu nasıl görüyorlar derseniz, yani %30 var mı duyarlılık Türkiye kamuoyunda? %40 belki, bilmiyorum. Ama %50'nin altında olduğunu değerlendiriyorum. Bundan yine bir yere gittiğimi söyleyecek hoca diyeceksiniz ama aklıma hep oralar geliyor, ne yapayım? Avustralya'dayız. Dediler ki hocam 7 Ekim'den bu yana şu meydanı her hafta sonu Avustralyalılar tıklım tıklım dolduruyorlar. Gazze'deki zulmü telin ediyorlar. Dedim bizimkiler de var mı? Yani tek tük Arap bulabilirsin, tek tük Türk bulabilirsin aralarında. Hayır, onlar dediler. Şaşırdım kaldım. Bizim meydanlarımız, şehirlerimiz böyle yükselen tepkiler ile hani hınca hınç. Düşünsenize bütün İslam ülkelerinin başkentleri, ana kentleri hınca hınç ayaklanmış. Nasıl olur bir çocuk böyle katledilebilir, bir kadın böyle katledilebilir diye ayağa kaldırmışlar. Bunun karşılığı olur. Böyle bir şey yok ki, olmuyor. Sonra diyoruz ki niye bizim çocuklarımız ölünce dünyada bir şey olmuyor? Çünkü biz dünyayı ayağa kaldırmıyoruz.
Kamuoyumuz, duyarlı olan kamuoyu oranı düşük. O kamuoyu oranının yükseltilmesi lazım. İlgisiz, alakasız olan insanlara bunun anlatılması lazım. Akraba meclislerinde, oturmalarda, arkadaş gruplarında, sosyal hesaplarda, şurada burada, yani bakın burada böyle bir zulüm var, ne olur buna tepki gösterelim. Bu hafta sonu şurada efendim miting var, şurada yürüyüş var, ne olur gelip üzerimizden sorumluluğu atalım. Kaygıyı ben merkezli yapmaz isek şeytan bize şöyle düşündürtüyor. Yani sen gideceksin de kalabalığa ne olacak? Oradaki zulüm duracak mı? Bir tek senin gitmene mi bağlı diyor. Bu sorunun cevabı doğal olarak hayır gibi oluyor. Gitmiyoruz. Oradan bakmayacağız olaya. Ben gidip üzerimden sorumluluğu atmak için gideceğim. O sahnede bulunup o karartının arasında yer almak ve Ya Rabbi oradaydım diye قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ Rabbimize mazeretimizi oluşturmak için gideceğim. Başkaları gelir, yer, gök, insan dolar sonuç elde edilir. O başkalarının bileceği bir şey ama ben üzerime düşeni yapacağım. Hep meseleye bakış açımız kendi sorumluluğumuzu yerine getirip Allah katında mazerete kavuşabilmek. Ben üzerime düşeni yaptım diye işlenen bunca cinayetten, katliamdan, hissemize düşen kandan beraatimizi oluşturabilmek. Eğer bu bakış açısını önce kendimizde, sonra çevremizde oluşturamaz isek o sorumluluğu harekete geçiremeyiz. Hep şöyle derler, abi bu iş devlet işi. Onlar yapacak, sizden benden olmuyor ki yani gelsek de ne olacak diye. <clears throat> Kamuoyu olmazsa devletler de bir şey yapamaz. Düşünün, kamuoyu duyarlılığı düşük. Siz de devletin başındasınız. Ne yapacaksınız? Ne kadar risk alabilirsiniz? Arkanızda duran yoğun bir kamuoyu yok ise. Allah buyuruyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ. Allah bir toplumun toplumsal büyüklüklerini, o toplumdaki fertler, bireyler kendiliklerini değiştirmedikçe değiştirmez. Cenab-ı Hakk'ın sünneti de böyle işliyor. Yukarının harekete geçmesi. Yani düşünün, buradan Mısır'ı düşünün mesela. Mısır inmese yer yok. Milyonlarca insan. Yani bırakın Mısır'ın başındakini, daha uzaklardakine bir şeyler yapalım. Buradaki yönetimlerimizi, kukla rejimlerimizi ayakta tutamayız. Harekete geçti taban diye korkuya kapılıyor. Dolayısıyla esas olan tabandır. Velev ki yönetim İçtenlikli olsa da, bir şeyler yapmak istiyor olsa da, ki yok böylesi, tek istisnası Türkiye'dir. Ama eğer halkında böyle bir yüksek duyarlılık yoksa o da riski alamaz, o da harekete geçemez. Dolayısıyla insanımızın kamuoyunu yükseltmek, duyarlılığını yükseltmek, bizim sorumluluğumuz, etrafımızla bunu anlatmak, paylaşmak, insanları buraya duyarlılığa çağırmak. Onu da yapıyorum diyor iseniz, sanıyorum buraya kadar olanları yapıyorsak belki Allah katında mazeretimiz, yani Cenab-ı Hak hepimizi toplayıp bu konunun hesabını vermek istediğinde, iyi bunlar kenara çekilsin, bunlardan sorumluluk düşmüş dedikleri olabiliriz belki. Neden belki derseniz bir madde daha kalıyor çünkü. O da eğer gücünüz yetiyorsa. Tabii bu böyle sizin gibi öğrenciler için değil de daha çok hani işini gücünü koymuş, yaşı başında vakit ayırıp aksatmayacağı bir eğitim, öğretim veya başka aksatmayacağı işler olan ve özellikle profesyonel bir şeye sahip, tıp gibi mesela, gittiğinde oraya o insanlara sağlık hizmetleri verebilecek veya diğer alanlarda onlara lojistik destek sağlayabilecek kimseler yol bulabilirlerse onların da gitmesi gerekir ki, bakın orada bir dünya yemekler dağıtılıyor, hepimiz görüyoruzdur. Aşevleri kuruluyor. Bir şekilde elektrik, jeneratör, yani insanlar bir şekilde hayatlarını riske atıp o ortamlara girebilmenin yollarını arıyorlar. Niçin yapıyorlar bunu? Allah Azze ve Celle katında Ya Rabbi ben üzerime düşeni yaptım diye sorumluluktan kurtulabilmek için. Eğer bunu da yapıyorlarsa, ki yapanlar var, onlar baş tacı. O zaman kişi Allah Azze ve Celle katında sorumluluktan kurtulabilir. Eğer meseleyi sorumluluktan kurtulmak, ben merkezli, ben hesap vereceğim. Çünkü devletler büyük bir organizma değil. Allah'ın huzuruna böyle gelsin, Allah onlara hesap sorsun. Allah fertleri alacak tek tek karşısına. Adam devlet başkanı diyorsa tek başına gelecek. Elinde ne imkan vardı, ne kadar yapabiliyordu, o da onun hesabını verecek. Bizi başkası ilgilendirmez. Biz kendi elimizdeki imkanları doğru kullanıp kullanmadığımız esasından bakarak harekete geçersek konuya daha fazla pozitif katkı sağlarız. Diğer türlü şunlar eksik yapıyor, filancalar yetersiz kalıyor, şu işte yapsa iyiydi, öteki bu, sadece bunları konuşup konuşup duruyoruz. Ve çoğu zaman böyle edebiyat gibi kalıyor. O bakımdan bu saydıklarım içerisinde kamuoyu oluşturması hususunda özellikle gençlerin sosyal medya kullanabilen, ailesi içerisinde okumuş, bu genç aramızdan gitti, üniversite okudu, biliyor bu işleri diye akrabaları arasında etmeyin, yapmayın, burada büyük bir zulüm işleniyor, buna elden geldiğince katkı sağlayalım, yarın yürüyüş var gidelim diye Onun derdine düşer ise işte o zaman Allah Azze ve Celle katında bu mesuliyetimizi yerine getirebilmiş oluruz. Aksi takdirde üzerimizde sorumluluk kalır, zalime sessiz kalarak imkan sağlamış oluruz ki bu ateşin bize dokunmasına yol açar. Cenab-ı Hak وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, sakın zulmedenlere meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ, size o vakit ateş dokunur buyurdu. Ateş dokunmasın diye telaş etmiş ve şu kampüs ortamında başkaları ne bileyim yani hiç konuya duyarlı olmazken içinde sorumluluk hissetmiş. Belki dersinden ödün vererek çıkıp gelmiş. Burada bu içtimayı sağlayıp dünyaya buradan mesaj vermek isteyen, diğer üniversitelerimize buradan mesaj vermek isteyen siz değerli genç kardeşlerimi en kalbi duygularımla kutluyorum, tebrik ediyorum. Rabbim amelinizi makbul eylesin inşallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.